Şimdi burada bizim için enteresan olan, önemli olan şudur. Hz. Ali Efendimiz onlarla mücadele, münakaşa ilmi olarak münakaşa etmesi için Abdullah bin Abbas Hazretlerini görevlendirdi. Tercümanül Kur'an radıyallahu anhuma.
Evet. Abdullah bin Abbas.
Evet ve onu münakaşa, tartışma ortamına doğru yolcu ederken bir takım nasihatlerde bulundu Hz Ali. Bu cümleden olarak çok enteresan bir şey söyledi ona. Buyurdu ki, haricilerle münakaşa ederken şöyle şöyle yollar izle, şöyle davran ama sakın Kur'an ayetlerinden delil getirme onlara.
Çok enteresan gerçekten hocam.
Evet.
Hani,
Onlarla mücadele ederken Kur'an ayetlerinden delil getirme deyince İbn Abbas Hazretleri şaşırdı.
tabii hakikaten şaşıracak bir şey.
Dedi ki niçin ey müminlerin emiri?
<laughs> Din adına gidiyorsunuz ama Kur'an'dan delil getirme tabii, diye.
Tabii. Yani Kur'an bizim hanelerimizde nazil oldu. Hepsi Efendimizle amca çocukları malum.
Tabii. İbn Abbas da Medine fakihidir diye Resulullah Efendimizin öyle bir özel duasına mazhar olmuş.
Tabii elbette. Efendimizin özel duasına mazhar olmuş. Allahümme allimhu fakihhu fiddin ve allimhu tevil diye duasına mazhar olmuş. Şaşırdı ve niye dedi? Kur'an bizim hanelerimizde nazil oldu. Biz hangi ayet kimin hakkında indi, kimi anlatır, delaleti nedir herkesten iyi biliyoruz. Hz. Ali buyurdu ki evet doğru söylüyorsun, öyledir ama sen bir ayet okursun davanı desteklemek için. Onlar da kendi davalarını desteklemek için başka bir ayet okurlar.
Evet.
Zaten Kur'an'dan bir ayet okuyarak sapmadılar mı?
Yani çıkış noktaları o zaten. Evet, doğru.
Evet. Peki ne yapalım dedi Abdullah İbni Abbas Hazretleri. Hz. Ali buyurdu ki onlarla sünnetten delil getirerek mücadele et.
Evet hocam, burası da önemli bir nokta.
Evet.
Sünnetten delil getirerek mücadele et.
Sünnette, onlarla mücadele ederken sünnetten delil getir. Ve sonra da böyle tam anlamıyla kulaklara küpe bir söz söyledi Hz Ali. Bunu, bu sözü böyle çerçeveletip altın yaldızla yazdırıp duvara asmak lazım.
Evet hocam. Merak.
Buyurdu ki Hz. Ali, لِأَنَّ الْقُرْآنَ حَمَّالٌ ذُو وُجُوهُ.
لِأَنَّ الْقُرْآنَ حَمَّالٌ ذُو وُجُوهٍ.
Vucuh. Evet. Çünkü Kur'an bünyesinde çok anlamlar barındıran, çok boyutlu, çok vecihli, çok ihtimalli bir kitaptır.
Bakış açısına göre kendinden bir şey bulabiliyor.
Evet.
Evet.
E, haricilerin davranışı da bunu gösteriyor zaten.
لِأَنَّ الْقُرْآنَ حَمَّالٌ ذُو وُجُوهٍ.
Hammalun zû vucuh. Evet.
Değişik vecihleri barın, barındırır.
Tabii.
Yani Kur'an-ı Kerim.
Çok manalar taşıyan bünyesinde bir kitaptır.
Çünkü yani kıyamete kadar gelecek bütün hadisata cevap verecek gündemiş bir kitap tabii.
Evet. Bir de tabii bir de e, yani bu Kur'an-ı Kerim malum işte müteşabih ve muhkem olmak üzere iki kısım ayet barındırıyor bünyesinde.
Bunların her biri kendi aralarında alt dallara ayrılıyor. Muhkemler dört grup, müteşabihler dört grup.
Evet hocam.
Dolayısıyla tarih içinde baktığımızda her bir bid'at fırka, istisnası yoktur bunun. Her bir bid'at fırkanın Kur'an'dan delilleri vardır.
Yani Kur'an dışına çıkan yok zaten.
Tabii ben Kur'an'ı tanımam diyen kimse yok.
Kendilerine göre.
Hepsi Kur'an'ı delil kabul ediyor. Hepsi davalarının Kur'an'a dayandığını söylüyor. Hepsi size ayet okuyor. Hicri sekizinci asır ulemasından bir zat var. Hucecül Kur'an diye bir eseri var.
Evet.
Bütün bid'at fırkaların kendi davalarına delil aldığı ayetlerin listesini vermiş bu eserde.
Çok iyi. Evet. Güzel.
Haricilerin delilleri şunlardır, Şia'nın şunlardır, Mutezile'nin şunlardır, Cebriye'nin şunlardır diye baktığınızda evet her bir fırkanın Kur'an'dan delilleri var.
Ben bir de Allah Allah.
Peki bu Kur'an gerçekten bu kadar birbirine zıt görüşe delil verecek bir kitap mıdır? Bunun için mi indirildi? Şüphesiz hayır.
Hocam.
O zaman bu çoğulcu diyelim yapı, bu çok renklilik, bu çok anlamlılık muradullah olamayacağına göre bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Evet.
İşte sünnet-i seniyyenin önemi burada çıkıyor karşımıza.
Yani tam da burada e, e, bozuk fırkaların derdi nedir? Sünnetledir ve sahabeyledir.
Evet, tabii. Bunun da istisnası yok.
Bütün her bir <laughs> hakikaten baktığımız zaman tarih içerisinde bütün bozuk fırkaların hem sünnet ve sahabe derdi var yani.
Evet. Evet. Sünnet ve sahabeyle problemler. Elbet. Öyledir.
Bu bizim sloganımız gibi hakikaten hocam.
Evet.
Gerçekten öyle yani, evet.
Şimdi evet Abdullah bin Abbas Hazretleri gitti. Haricilerle münakaşa ederken dedi ki onlara, siz herhangi bir mesele ortaya çıktığında onu çözmek için bir insanın hakem tayin edilmesinin şirk olduğunu söylediniz değil mi?
Evet.
Evet dediler. Böyledir. Peki ben size Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında bir insanın çözmesi için, bir problemi çözmesi için hakem olarak tayin edildiğini söylesem, ispat etsem, e, bu davanızdan vazgeçer misiniz? Tabii ki geçeriz dediler.
Evet.
O zaman Abdullah İbni Abbas Hazretleri Benu Kureyza hadisesini hatırlattı onlara.
Evet.
Ben dedi oradaydım.
Sa'd bin Muaz'ın olayı mı hocam?
Evet tabii Sa'd bin Muaz olayı.
Evet. Evet.
Biz onları muhasara ettik. Onlar baktılar ki pabuç pahalı, Efendimiz'e barış teklif ettiler. Ve dediler ki birisi aramızda hakem olsun, bu olayı bir hakem çözsün. Efendimiz de bunu kabul etti aleyhissalatü vesselam. Ve onlara dedi ki hakemi de siz seçin.
Evet hocam.
Onlar da kendileriyle ticari münasebetleri olan Ensar'ın büyüklerinden Sa'd bin Muaz Hazretlerini radıyallahu anh.
Yani fıkh-ı sire değil mi hocam?
Tabii.
Yani bir fıkh-ı sire e, çalışması.
Evet.
Yani sünnetten kendi hayatımıza bir şeyler aradığımız zaman mutlaka Resulullah Efendimizin hayatında mutlaka problemlerimizin hepsinin çözümü var.
Tabii. Evet. Evet. Hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz.
Ve orada e, direkt
İşte bakın bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Ve bu Abdullah İbni Abbas Hazretleri bu delili gösterdikten sonra dört bin civarında harici tevbe ettiler. Kılıçları kınlarına soktular ve tekrar Hazreti Ali Efendimiz'in safına.
Yani yaklaşık yedi sekiz bin sayıları, dört bin tanesi, yani kısmı azamı evet
Evet. dört bin tanesi, yarıdan fazlası, evet, tevbe ettiler ve tekrar Hazreti Ali'nin safına rücu ettiler.
tevbe etmiş oldu. Evet.